İki Kombi Hakkari Yetkili Satış Bayiliğinden herkese merhaba. Daha önce iş yerimizde ısı boyası uyguladığımız peteğimiz şu anda çalışıyor durumda. Ve elde ettiğimiz sıcaklık altmış derece. Bizi tercih eden bir müşterimizin iki adet ikişer metrelik peteğine ısı boyası uygulaması yaptık. Bu petek ısı boyası uygulanmış hali. Şu petek ise ısı boyasından sonra izolasyonu yapılmış halidir ve enerji verdik. Şu anda çalışıyor. İçinde su olmadığı için fazla çalıştıramıyoruz ve elektrik çarpması da yok. Şu anda bu bantın altında ısı boyası mevcuttur. Müşterimize hayırlı olsun.